Ben de sizlere İl Özel İdaresi'nin yapmış olduğu hizmetlerden biraz bahsetmek istiyorum. Geçen sene sizlerin huzurunda değerli milletvekilimiz Nihat Zeybekçi'den söz almıştım. Nikfer Bozdağ Kayak Merkezi'ni mutlaka ama mutlaka istiyoruz diye. Sağ olsunlar, kendileri de bizleri kırmadı ve dediği gibi üç trilyon bir ödenek ayırttırarak şu anda biraz önce başkanın, başkanımızın da söylediği gibi dün Sayın Valimiz geldi Bozdağ'da kesin ve kesin onayladı. Aydem Bölge Müdürümüze yer altından elektriğin döşenmesi, Telekom Müdürümüzün yer altından telefonların internet ağının kurulması, yol, su hizmetlerinin bütün birim müdürlüklerine orada talimatını verdi ve ödeneklerine İl Genel Meclisi'ne düşen yerden İl Genel Meclisi biz, bizler ayırdık. Bakanlıktan ayrılması gerekenleri de sağ olsun Nihat Başkanımız üç trilyon ödenek ayırarak kayak merkezini hayata geçirmeyi başardık. Allah nasip ederse ikinci bir projemiz daha var. Gölet projesi. Gölet projesinde devlet su işleri gerçekten samimi bir şekilde incelemekte ve yapmakta. Allah nasip ederse onu da başaracağımıza inanıyorum. Yalnız ben tek Nikferlilerden şunu istiyorum. Tek yürek, tek Nikfer istiyorum. Burada görüş farklılığı olabilir. Herkese saygılar sunuyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için sağ olun, var olun.